Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor salonuna yeni gelenler için ve ne yapacağını bilmeyenler için arka kol antrenman videosu çektim. İyi seyirler. İlk hareketimiz Skull Crusher. Videoda gördüğümüz üzere Z barla yapıyoruz. Dirseklerimiz kapalı olsun, ellerimiz birbirine çok yakın olsun ve omzumuzdan destek almayarak sadece arka koldan destek alırsanız gayet güzel verim alırsınız. İkinci hareketimiz ise dumbbell kickback. Videoda gördüğümüz üzere belimiz düz olmalı. Bununla birlikte kolumuz da ona paralel şekilde düz olacak ve sadece omuzumuzu oynatmadan kolumuzu arkaya doğru ittireceğiz. Üçüncü ve son hareketimiz ise air dips. Videoda gördüğümüz gibi dirseklerimiz kapalı oluyor. Bunu vücut ağırlığıyla yapıyoruz. Yani herhangi bir ağırlık, dumbbell falan kullanmamız gerek yok. Gayet güzel verim verecek ve sizi geliştirecek bir harekettir. Arkadaşlar, bu hareketler arka kol aktivasyonunuzu bayağı arttırır. 3 set 10-15 tekrardan kendiniz nasıl iyi hissederseniz o şekilde yapın. Kendinizi fazla zorlamayın, yoksa bir yırtık veya o tür bir sakatlık yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. Hepinize verimli antrenmanlar diliyorum.